Abim ileri git, ilerideki ilk durakta, sağdaki durakta bekle. 3'te gelecek oraya birazdan. Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselama salavat ile başlayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Muhterem Müslümanlar, Delalul Hayrat adlı eserde Esmaül Hüsna inşallah isimlerini ve anlamlarını okuyacağız. Allahu Teala Celle Celaluhu demek her ismin vasfını ihtiva eden öz adıdır. Kendinden başka ilah bulunmayan tek Allah bu ismi şerif Cenab-ı Hakk'ın has ismidir. Bu itibarla diğer isimlerin ifade ettiği bütün güzel vasıfları ve ilahi sıfatları içine almaktadır. Diğer isimler ise yalnız kendi manalarına delalet ederler. Bu bakımdan Allah isminin yerini hiçbir isim tutmaz. Bu isim Allah'tan başkasına mecazen de verilemez. Diğer isimlerden bazılarının Allah'tan başkasına isim olarak verilmesi caizdir. İnşallah Er-Rahman ismiyle başlayalım muhterem kardeşlerim. Er-Rahman Celle Celaluhu dünyada bütün mahlukata merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden demektir kardeşlerim. Er-Rahim Celle Celaluhu ahirette sadece müminlere acıyan, merhamet eden demektir. El-Melik Celle Celaluhu mülkün, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan demektir. El-Kuddüs Celle Celaluhu her noksanlıktan uzak ve her türlü takdise layık olan demektir. Es-Selam Celle Celaluhu her türlü tehlikeden selamete çıkaran, cennetteki bahtiyar kullarına selam eden demektir kardeşlerim. El-Mü'min Celle Celaluhu güven veren, emin kılan, koruyan, iman nurunu veren demektir. El-Müheymin Celle Celaluhu her şeyi görüp gözeten, her varlığın yaptıklarından haberdar olan demektir. El-Aziz Celle Celaluhu İzzet sahibi, her şeye galip olan, karşı gelinemeyen demektir. El-Cebbar Celle Celaluhu azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran, hükmüne karşı gelinemeyen demektir. El-Mütekebbir Celle Celaluhu büyüklükte eşi benzeri yok demektir. El-Halik Celle Celaluhu yaratan, yoktan var eden, varlıkların geçireceği halleri takdir eden demektir. El-Bari Celle Celaluhu her şeyi kusursuz ve mütenasip yaratan demektir. El-Müsavvir Celle Celaluhu varlıklara şekil veren ve onları birbirinden farklı özelliklerde yaratan demektir. El-Gaffar Celle Celaluhu günahları örten ve çok mağfiret eden, dilediğini günah işlemekte koruyan demektir. El-Kahhar Celle Celaluhu her isteğini yaptıracak güçte olan, galip ve hakim demektir. El-Vahhab Celle Celaluhu karşılıksız nimetler veren, çok fazla ihsan eden demektir.
Er-Rezzak Celle Celaluhu, her varlığın rızkını veren ve ihtiyaçları karşılayan demektir. El-Fettah Celle Celaluhu, her türlü sıkıntıları gideren demektir. El-Alim Celle Celaluhu, gizli açık geçmiş gelecek her şeyi ezeli ve ebedi ilmiyle en mükemmel bilen demektir. El-Kabid Celle Celaluhu, dilediğinin rızkını daraltan, ruhları alan demektir. El-Basit Celle Celaluhu, dilediğinin rızkını genişleten, ruhları veren demektir. El-Hafid Celle Celaluhu, kafir ve facirleri alçaltan demektir. Er-Rafi Celle Celaluhu, şeref verip yükselten demektir. El-Muiz Celle Celaluhu, dilediğini aziz eden. El-Muzi Celle Celaluhu, dilediğini zillete düşüren, hor ve hakir eden demektir. Es-Sami Celle Celaluhu, her şeyi en iyi işiten, duaları kabul eden demektir. El-Basir Celle Celaluhu, gizli açık her şeyi en iyi gören demektir. El-Hakem Celle Celaluhu, mutlak hakim, hakkı batıldan ayıran, hikmet sahibi demektir. El-Adl Celle Celaluhu, mutlak adil, yerli yerinde yapan demektir. El-Latif Celle Celaluhu, her şeye vakıf, lütuf ve ihsan sahibi demektir. El-Habir Celle Celaluhu, her şeyden haberdar, her şeyin gizli tarafından haberi olan demektir. El-Halim Celle Celaluhu, cezada acele etmeyen, yumuşak davranan, hilim sahibi demektir. El-Azim Celle Celaluhu, büyüklükte benzeri yok, pek yüce demektir. El-Gafur Celle Celaluhu, affı mağfireti bol demektir. Eş-Şekûr Celle Celaluhu, az amele çok sevap veren demektir. El-Ali Celle Celaluhu, yüceler yücesi, çok yüce olan demektir. El-Kebir Celle Celaluhu, büyüklükte benzeri yok, pek büyük demektir. El-Hafiz Celle Celaluhu, her şeyi koruyucu olan demektir. El-Mukit Celle Celaluhu, rızıkları yaratan demektir. El-Hasib Celle Celaluhu, kulların hesabını en iyi gören demektir. El-Celil Celle Celaluhu, celal ve azamet sahibi olan demektir. El-Kebir Celle Celaluhu, keremi, lütuf ve ihsanı bol, karşılıksız veren, çok ikram eden demektir. Er-Rakib Celle Celaluhu, her varlığı, her işi, her an gözeten, bütün işleri murakabesi altında bulunduran demektir. El-Mucib Celle Celaluhu, duaları, istekleri kabul eden demektir.
El-Vasi Celle Celaluhu, rahmet ve kudret sahibi, ilim ve her şeyi ihata eden demektir. El-Hakim Celle Celaluhu, her işi hikmetiyle, her şeyi hikmetiyle yaratan demektir. El-Vedud Celle Celaluhu, iyiliği seven, iyilik edene ihsan eden, sevgiye layık olan demektir. El-Mecid Celle Celaluhu, nimeti ihsanı sonsuz, şerefi çok, üstün, her türlü övgüye layık bulunan demektir. El-Bais Celle Celaluhu, mahşerde ölüleri dirilten, peygamber gönderen demektir. Eş-Şehid Celle Celaluhu, zamansız, mekansız, hiçbir yerde olmayarak her zaman, her yerde hazır ve nazır olan demektir. El-Hak Celle Celaluhu, varlığı hiç değişmeden duran, var olan, hakkı ortaya çıkaran demektir. El-Vekil Celle Celaluhu, kulların işlerini bitiren, kendisine tevekkül edenlerin işlerini en iyi neticeye ulaştıran demektir. El-Kavi Celle Celaluhu, kudreti en üstün ve hiç azalmayan demektir. El-Metin Celle Celaluhu, kuvvet ve kudret menbai pek güçlü demektir. El-Veli Celle Celaluhu, Müslümanların dostu, onları sevip yardım eden demektir. El-Hamid Celle Celaluhu, her türlü hamd ve senaya layık olan demektir. El-Muhsi Celle Celaluhu, yarattığı ve yaratacağı bütün varlıkların sayısını bilen demektir. El-Mutti Celle Celaluhu, maddesiz, örneksiz yaratan demektir. El-Mu'id Celle Celaluhu, yarattıklarını yok edip sonra tekrar diriltecek olan demektir. El-Muhyi Celle Celaluhu, ihya eden, yarattıklarına can veren demektir. El-Mumit Celle Celaluhu, her canlıya ölümü tattıran demektir. El-Hay Celle Celaluhu, ezeli ve ebedi bir hayat ile diri olan demektir. El-Kayyum Celle Celaluhu, mahlukları varlıkta durduran zatı ile kaim olan demektir. El-Vacid Celle Celaluhu, kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, hiçbir şeye muhtaç olmayan demektir. El-Macid Celle Celaluhu, kadri ve şanı, büyük keremi, ihsanı bol olan demektir. El-Vahid Celle Celaluhu, zat, sıfat ve fiillerde benzeri ve ortağı olmayan, tek olan demektir. Es-Samed Celle Celaluhu, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin muhtaç olduğu merci olan demektir. El-Kadir Celle Celaluhu, dilediğini dilediği gibi yaratmaya muktedir olan demektir. El-Müktedir Celle Celaluhu, dilediği gibi tasarruf eden, her şeyi kolayca yaratan kudret sahibi demektir. El-Mukaddim Celle Celaluhu, dilediğini yükselten, öne geçiren, öne alan demektir.
El-Muahhir Celle Celaluhu, dilediğini alçaltan, sona geriye bırakan demektir. El-Evvel Celle Celaluhu, ezeli olan varlığının başlangıcı olmayan. El-Ahir Celle Celaluhu, ebedi olan varlığının sonu olmayan. Ez-Zahir Celle Celaluhu, yarattıklarıyla varlığı açık aşikar olan, kesin deliller ile bilinen demektir. El-Batın Celle Celaluhu, aklın tasarrufundan gizli olan demektir. El-Vali Celle Celaluhu, bütün kainatı idare eden, onların işlerini yoluna koyan demektir. El-Müteali Celle Celaluhu, son derece yüce olan demektir. El-Ber Celle Celaluhu, iyilik ve ihsanı bol olan demektir. Et-Tevvab Celle Celaluhu, tövbeleri kabul edip günahları bağışlayan demektir. El-Müntekim Celle Celaluhu, asilerin, zalimlerin cezasını veren demektir. El-Afuv Celle Celaluhu, affı çok olan, günahları mağfiret eden demektir. Er-Rauf Celle Celaluhu, çok merhametli, pek şefkatli demektir. Malikül Mülk Celle Celaluhu, mülkün her varlığın sahibi demektir. Zülcelali vel İkram Celle Celaluhu, celal, azamet, şeref, kemal ve ikram sahibi demektir. El-Muksid Celle Celaluhu, mazlumların hakkını alan, adaletle hükmeden, her işi birbirine uygun yapan demektir. El-Cami Celle Celaluhu, iki zıttı bir arada bulunduran, kıyamette her mahlukatı bir araya toplayan demektir. El-Gani Celle Celaluhu, ihtiyaçsız, muhtaç olmayan, her şey ona muhtaç olan demektir. El-Mughni Celle Celaluhu, müstahni kılan, ihtiyaç gideren, zengin eden demektir. El-Mani Celle Celaluhu, dilemediği şeye mani olan, engelleyen demektir. Et-Dar Celle Celaluhu, elem, zarar verenleri yaratan demektir. En-Nafi Celle Celaluhu, fayda veren şeyleri yaratan demektir. En-Nur Celle Celaluhu, alemleri nurlandıran, dilediğine nur veren demektir. El-Hadi Celle Celaluhu, hidayet veren demektir. El-Badi Celle Celaluhu, misalsiz, örneksiz harikalar yaratan, eşi benzeri olmayan demektir. El-Baki Celle Celaluhu, varlığının sonu olmayan, ebedi olan demektir. El-Varis Celle Celaluhu, her şeyin asıl sahibi olan demektir. Er-Reşid Celle Celaluhu, irşada muhtaç olmayan, doğru yolu gösteren demektir. Es-Sebur Celle Celaluhu, ceza vermede acele etmeyen demektir.
Muhterem kardeşlerim, imtihan dünyasında Rabbim bizi isimlerinin hürmetini affedip bağışlasın. Bizleri İslam yolundan ayaklarımızı kaydırmasın. Ölene kadar Allah Celle Celaluhu'nun muhabbeti kalbimizde dolsun, tassın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tam ittiba etmemizi Rabbim bizlere nasip etsin. Ölürken de eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü deyip de çene kapayıp ruhumuzu teslim etmemizi Rabbim bizlere nasip etsin. Dirilirken de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde olmamızı, Efendimizle hasbihal edip, muhabbet edip konuşmamızı, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve diğer sahabe efendilerimizle beraber aynı mecliste oturup sohbet edip onlarla hasbihal etmemizi Rabbim bizlere nasip etsin kardeşlerim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.